Değerli takipçilerim, şu anda Kuşadası Balıkhane'deyiz. Burada değerli bir arkadaşımız var, esnaf kardeşim. Merhabalar.
Merhabalar.
Abi neler var balıklarımızdan?
Balıklarımızdan hamsimiz var, istavrit var, karagöz var, sargoz var, lidaki var, çupra var, mercan var, dülger var, karides var, lüfer var, çinekop var, çupra var.
Maşallah. Maşallah. Şimdi bir dakika dur. Bir dakika abi, burada adını bilmediğimiz balıklar var. Onlar ne?
Hangileri mesela?
Mesela yavaş git. Baştan git.
Dülger.
Ne o?
Şu kalkan benzeridir, peygamber de derler.
Nedir o? Evet.
Dülgerdir.
Evet. Lezzetli mi?
Çok aşırı lezzetli. Bence dünyanın en lezzetli balıklarından bir tanesidir.
Ne öyle mi?
Evet.
Ne kadar kilosu?
Fransızlar çok beğenirler. Saint Pierre derler. İtalyanlar çok beğenirler. San Pietro derler.
Evet.
İngilizler Candori der.
Evet.
Beynelmilel ekstra bir bizden çıkıyor.
Burada mı bizden mi çıkıyor? Helal olsun.
Çok lezzetli bir balıktır. Bir diğer adı da peygamberdir.
Evet. Başka burada bizim adını sanını bilmediğimiz bu bölgede çıkan balık var mı?
Pisi mesela, pisi.
Ne? Pisi, evet.
Pisi. Şudur.
Evet.
O da gene kalkangillerden ama Kuşadası ve Ege bölgesine ait bir balık.
Evet. Evet.
Mesela kalkan Karadeniz'de çıkar, burada da pisi çıkar.
Hmm.
Bunda düğmeler olmaz sadece. O farkı vardır. Biraz daha yok.
Ha, dişisi o zaman.
Pisi başka bir balık.
Anladım.
Bambaşka bir balık.
Bir de tırsı var herhalde, burada yok.
Tirsi bizde yok.
Olmuyor. O Karadeniz'e ait.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Renk kattınız. Fiyatlar nasıl gidiyor?
Estağfurullah.
Onlara da bir değinelim.
Fiyatlar 150 lira hamsimiz var, 200 lira hamsimiz var.
Evet.
İstavrit kıraça 200 lira.
Hı hı.
Yan başlıyor. Ondan sonra yukarısı ucu açık.
<laughs> Peki.
Ucu çok açık.
Bol kazanç diliyorum. Geldiğiniz zaman buraya hemen Soner'di değil mi isim?
Evet, Soner.
Soner abimi buluyorsunuz. Balıklarınızı buradan alıp götürüp afiyetle yiyorsunuz. Yola öz yağ, evet.
Öz yağcı balıkçılık. Bekleriz.
Yola devam. Bakalım daha neler göreceğiz. Hoşça kalın.
İnşallah görüşmek üzere.
Sağ olun.
Hoşça kalın. Memnun olduk bu arada.
Hoşça kalın.